Berhudar olun. Herkesin gözü üzerinizde. Kem gözlerden korunun. Kem gözlerden korunun.
Evlilik yıl dönümünüz kutlu olsun baba.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim kızım.
Anne, bugün çok güzel görünüyorsun. İnsanların kalplerini fethedeceksin.
Bak nasıl fethedecekmiş bakalım.
Niye?
O sadece benim kalbimi fetheder.
Kızımızın yanında nasıl konuşuyorsun?
Anne? Baba?
Aa, merhaba.
Merhaba. Mutluluklar dilerim size.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Çok yaşa.
Sağ olasın kızım.
Merhaba efendim. Merhaba. Merhaba.
Çok güzel bir parti Bay Thakur.
Damatlarımız nerede?
Herhalde yoldadırlar.
Gelin.
Yıl dönümünüz kutlu olsun baba. Yıl dönümünüz kutlu olsun anne.
Mutlu ol.
Çok yaşa.
Annem.
Hadi yanına git. Hadi.
Ah, İçça. Nasılsın kızım?
İyiyim. Merhaba.
Merhaba İçça, nasılsın? Sonra görüşürüz canım.
Merhaba Vanş.
Merhaba.
Çok yaşa. Aa, sağlığın nasıl bakalım? İyisin değil mi?
Sağlığım? Kızınız bana çok iyi bakıyor. Gece gündüz hep benimle ilgileniyor. Gözünü benden ayırmıyor adeta.
Öyle mi? Ne güzel. Hı? Şimdi geliyorum. <laughs>
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।